Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane böyle uygulamadan resim yapacağız. Bakın böyle buraya koydum telefonu. Şöyle bir resim seçtim. Bunu böyle ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz boyutu falan. Sonra bakın böyle kalem var. Burası şeffaf böyle üzerinden giderek böyle çok güzel bir resim çizebiliyorsunuz bunun aynısını. Şimdi sizlerle beraber bunu deneyeceğiz ve sonra bunu çizdikten sonra videonun en sonunda size hangi uygulama olduğunu da göstereceğim. Şimdi başlıyorum ben. Nereden başlayayım? Şurasından başlayayım. Ay kötü olursa ne yapacağım ben? Çok gittim. Bir saniye. Tamam, şurayı çizelim. Biraz zor. Küçük oldu. Of, çok zor bir şey seçmişim. Değiştireceğim ben bunu ya. Kötü oldu bakın. <laughs> Ya da başka bir yerinden başlayayım. Kafasından başlayayım. Bence şu an kafasını yaptım. Tamam. Ya sallanıyor niye? Telefonda sıkıntı var. Şimdi çok böyle çiziyorum arkadaşlar. Kötü kötü olacağını bildiğim için sıkıntı yok. Çok kötü olacak kesin. Siz bunu kurşun kalemle yapın. Daha güzel olur. Bilmiyorum nasıl gidiyorum şu an. Telefon oynamasa. Al yanaklarını yapmamışız. Şu anda kafama göre gidiyorum. Arkadaşlar. Tamam. Ay. Şimdi böyle. Burada ayı var. Ayı. <laughs> Arkadaşlar ya ben başka resim seçeceğim. Bakar mısınız? Çok kötü oluyor. Seçelim beraber. Reklam girdi. Bu arada burada saatin kaç olduğunu da görüyorsunuz. Bu saatte size video çekmeye çalışıyorum. Ay. Evet arkadaşlar. Zorla şu an yapıyorum. Hah tamam. Bakalım bir neler varmış burada. Hah, daha güzel şeyler var ve kolay. Çok basit bir şey seçeceğim. Squishy yapalım mı bunu? Ama başka bir videoda yaparız. Burada genellikle Hello Kitty görüyorum ben şu an. Benim hiç My Melody squishy'm yok. Bir tane My Melody olsun. My Melody'yi seçelim. Şunu seçtim. Hadi. Tamam. Hadi. Tamam. Oldu. Şimdi arkadaşlar kağıdımızı ters çevireyim. Burasını yapalım. Şimdi boyutunu ayarlıyorum hemen. Şöyle nasıl olur? Şöyle çizsem çok küçük. Birazcık büyütelim. Şu gitse. Hah tamam. Şöyle tamam. Yaptım arkadaşlar. En büyük böyle oluyor. Bakın bu daha basit çünkü renksiz bir şey. Siz de böyle renksiz seçerseniz daha basit çizebilirsiniz. Ama bizim telefonda sıkıntı var. Ay telefon. Telefon kıpırdıyor arkadaşlar. Telefon düzelir misin? Heh düzeldi. Neredeydim? Yine bozuldu. Hadi. Düzel. Düzelir misin? Aha düzel. Ya arkadaşlar ya bu ne biçim telefon ya. Tamam. Evet şimdi şuradan başlıyorum. Ve birazcık büyük <laughs> oldu maalesef. İnşallah güzel gidiyorumdur şu an. Hiçbir şey görmüyorum. Hayır. Hadi. Tamam. Şu çiçekten başlayacağız. Ay. Ay arkadaşlar güzel mi? Hiçbir fikrim yok şu anda nasıl oluyor.
Hoppa. Arkadaşlar renkli olunca zor oluyor çizmesi.
Melisa.
Ve devam ediyor. Devam edemeyeceğiz galiba. Şimdi çizmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bu kanatlarını yapmayacağım. Ay kalemim çizmedi. Heh, tamam. Direkt şöyle yapacağım. Şimdi size bu uygulamayı göstereceğim arkadaşlar. Ay. Tamam. Bitti mi? Bitmedi, elindeki şey var. Bu basit zaten. Bitti. Şimdi bakalım nasıl olmuş arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan şeyi açayım. Çünkü ekran kaydıyla açayım. Şöyle olmuş. Yani ben beğendim. Ama o kadar da fazla beğenmedim. Bayağı bir yamuk olmuş çünkü. Kurşun kalemle çizerseniz silebilirsiniz zaten. Ben tükenmez kalemle yaptım. O yüzden olmadı. Ama böyle. <clears throat> Siz kurşunla çizip üstünden gidebilirsiniz veya gitmeden de bırakabilirsiniz. Şimdi ben bunu boyayayım. Ya da ilk uygulamayı göstereyim. Şu arkadaşlar. Şu. Çıkartıp göstereyim size. Bu. R Drawing yazıyor ya bu. Mesela şu oyun yerine gidiyorsunuz, tamam mı? Burada yazıyoruz. Mesela isterseniz buraya resim yazın. Buradan böyle resim çizmeniz için bir sürü uygulamalar çıkıyor. Siz şunu indirebilirsiniz. Bakın bu. Benim indirdiğim de zaten buydu. Böyle çok güzel resimler çizebiliyorsunuz. Veya bakın bunlar da aynı. Bunlar ama çok fazla reklam giriyor. O yüzden benim yüklediğimi tercih ederim. Şimdi ben geri buraya açayım görebilmeniz için. <clears throat> Markerlarla boyamayacağım. Başka kalemler getireceğim, onlarla boyayacağım.
Getirdim arkadaşlar kalemleri. Şimdi siz göremiyorsunuz ama ben burada çıkartıyorum. Bununla mı boyasam acaba? Bakın. Ay, şurada bir bakalım rengine. Sizce? Bence bu. Bakın böyle kalemin ucu sivri. Böyle çok rahat boyayabiliyorsunuz. Ay taştı. Neyse devam edelim. Görüyor musunuz beni bilmiyorum ama İnşallah görüyorsunuzdur. Çıktı. Şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar ekran kaydı olduğu için mecbur böyle şey yaptım. Fotoğraf yerini açtım. Buradan görüyorsunuz. Burası aynı renk miydi? Yanlış boyadıysam da benim canım böyle istiyor. Kendi hayal gücüme göre yapamaz mıyım? Değil mi arkadaşlar? Şimdi sarıyı başka bir boyayla kullanacağım. Şu. Bu sarı, ay. Bu sarı daha değişik bir sarı. Böyle. Şimdi yine aynı o kalemin şunu kullanacağım. Bir dakika, şununla aynı renk değildir umarım. Değilmiş, tamam, kullanabiliriz. Yani papatya olarak kalsaymış. Güzel oldu yani. Yine de. Şimdi bu tükenmez kalemimle yine buradan şey yapalım buralarına, gözlerini.
My Melody'nin burnu ne renk? Pinterest'ten bakarız. Yanlış yazdık. Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi sarıymış burnu arkadaşlar. Şu sarı yapalım. Bu arada burada yanlışlıkla şöyle küçücük yapmıştım. Sonra böyle büyütmeye çalıştım ama güzel olmadı. Bu yüzden öyle. Bu sarı arkadaşlar. Bunu kullanacağım. İnşallah güzel boyuyordur. Tamam. Kötü boyuyor ya. Tamam. Böyle arkadaşlar herhalde. Yani doğru yaptım bence. Şimdi bunu squishy'ye çevirsem mi diye düşünüyorum. Önce çevireyim. Benim hiç My Melody squish'im yok. <laughs> Squish. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunu daha rahat düşünebilirsiniz. Tamam. İşte kendime özel bir botum var. Bu. Şöyle. Tamam, görüyorsunuz. Şimdi bunu katlayacağım ben. Dur. Şuraya geçeyim. Katladım. Şimdi makas lazım. Şu anda makasım var mı? Var. Tamam. Şu karşıya geçeyim. Buradan yapacağım. Ay. Bu arada benim elyafım çok az kaldı. Bu squishy'yi yapınca elyafım bitecek. <laughs> Bu arada videonun sonunda ben dev gibi bir squish yaptım. Videonun sonunda size onu göstereceğim.
Durun. Şu kısmı alalım. Daha rahat yapıştırırız. Tamam. Parçaları ayrılmasın diye şimdiden